Arkadaşlar merhaba. Rotasız Balık'ta bugün size yeni bir gündem yaratacağız. Şu an YouTube'da en çok popüler olan şey sevgilinizi geri döndürme, sevgilinizin beynine girerek mesaj attırma, sevgilinize özledim yazdırma, sevgilinizin engelini kaldırma vesaire vesaire bir sürü video çekilmiş durumda. Yalnız bunların hepsi için sessiz bir odada bulunmanız gerekiyor. Sevdiğiniz kişinin beynine girmeniz gerekiyor. Bir nevi telekinezi yöntemini size uygulatmalarını istiyorlar. Yalnız korona döneminde şu an herkesin evde olduğu zamanlarda kimsenin yalnız kalma gibi bir boyutu yok. Bu yüzden size kırk sekiz saat içinde etkili, yaptım olacak derecesinde olan bir yöntem sunacağım. Hem çok basit hem de eğer olmazsa yorumlarda da belirtebileceğiniz gibi kesinlikle tutacak bir formül. Yapmanız gereken tek şey, kağıda öncelikle kırmızı kaleminizin bulunması gerekiyor. Kesinlikle kırmızı olacak. Ve düzgün şekilde çizmenizi gerektirecek bir şekil çizeceğim. Bu çizdiğiniz şekli telefonunuzun arkasına koyacaksınız kabınızı. Yani ne olacak bu? Unutacaksınız. Asla görmeyeceksiniz bu şekli. Neden görmemenizi istiyoruz? Çünkü geçtiğimiz zamanlarda Ay'la Mars'ın gökyüzünde göründüğü, yani her ikisinin de yirmi yedi Ağustos'ta iki ayın göründüğü diyebileceğimiz bir ritüel var. Bizler sizlerle bunu uygulayacağız. Şimdi öncelikle bir tahta kalemi, yani daha kalın olan bir kırmızı kalem elinize alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, kalemimizi elimize alıyoruz ve bir sağa bir sola doğru iki tane yuvarlak çiziyoruz. İki tane yuvarlak çizmedeki amacımız, birisi kafamızdaki olmasını istediğimiz kişi, diğeri ise olmasını istemediğimiz kişi. Bunların hepsinin vücut bulmuş hali olarak bir tane düz çizgi çekiyoruz. Bu normal vücut iskeletimiz. Daha sonra bunların her tarafından çeşitli kollar yapıyoruz. Olmasını istediğimiz taraf sol taraf olacak. Sol taraf çünkü kalbimizden beynimize giden damarın olduğu yer. Olmasını istemediğimiz taraf sağ taraf. Buraya toplam iki tane çizgi çekeceksiniz. Bunların düzgün olması sorun değil. Dediğim gibi sadece genel hatta şekle hakim olun. Ben şekli çizimini bitirdikten sonra ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Sizin için daha iyi olur. Daha sonra sol tarafta çizdiğimiz şeklin diğer tarafına bir tane çizik, sağ tarafta yani olmasını istemediğimiz şeklin diğer tarafına iki tane çizik koyacağız.
Olmasını istediğiniz kişinin eğer annesini biliyorsanız anne adını yazıyorsunuz. Ben şu an anne adını bilmediğinizi varsayıyorum. Platonik de olabilir. Bu yüzden Havva yazıyorum. Havva oğlu X. Sonra bunu ortadan ikiye görünür vaziyette alıyorsunuz ve katlıyorsunuz. Katladıktan sonra üzerine istediğiniz mesajı yazıyorsunuz. Beni ara, beni özle, benim engelimi kaldır, bana mesaj at. Her türlü aklınıza gelen her şey olabilir. Ben buraya bana mesaj at yazıyorum. Daha sonra bunu telefonunuzun kapağının arkasına koyuyorsunuz. Telefonunuzun kapağınızın arkasına koymadaki amacınız şu. Unutacaksınız, burada herhangi birisini bulma gibi bir ihtimali de olmayacak. Ve bir süre sonra, bir süreden kastımız diğerlerinde bulunduğu gibi ne zaman olursa işte artık Allah'ın emri ne zamansa gibisinden değil. kırk sekiz saat içerisinde buraya her ne yazdıysanız gerçekleşecek. Yorumlarda belirtmenizi de istiyorum. Kanalımıza eğer abone olursanız çok sevinirim. Hepinizin merakla sonuçlarını bekliyorum.